A, B pozitif tam sayıların elemanı ve x pozitif bir gerçek sayı olmak üzere kök x sayısının yaklaşık değeri x'ten büyük en büyük, x'ten küçük en büyük tam kare sayı c, x'ten büyük en küçük tam kare sayı d olmak üzere kök x'in yaklaşık değeri kök c artı x eksi c bölü d eksi c. Buna göre otuz beş, kök otuz beş sayısının yaklaşık değeri kaçtır? Şimdi x otuz beş, c'yi bulalım. otuz beşten küçük en büyük tam kare sayı. otuz beşten küçük en büyük tam kare sayımız yirmi beş. Ee, x'ten büyük en küçük tam kare sayımız da otuz altı. Yerine yazdığımız zaman e, kök yirmi beş artı x sayımız otuz beş, c sayımız yirmi beş bölü d sayımız otuz altı, c sayımız yirmi beş. Düzenlediğimiz zaman burası beş artı burası on bölü on bir geldi. Genişlettiğimiz zaman burayı elli beş bölü on bir şeklinde yazıyorum. Topladığımızda altmış beş bölü on bir oldu. Cevabımız E şıkkı.